Güzel bir şekilde abdestini almış, taharetine dikkat etmiş, necasete dikkat etmiş, namaz kılmak için camiye gidiyor. Güzel elbiselerini giymiş, tertemiz elbiselerini giymiş. Peygamber Efendimiz veriyor bu müjdeyi. Bir Müslüman böyle davranırsa Cenab-ı Hak atmış olduğu her adım için o kişinin bir günahını siler, derecesini de bir derece yükseltir. İşte temiz olan insana Rabbimizin mükafatı bu. Peki bazen diyoruz ya, sohbetimin başında da söyledim. Bunu anlatmama sebep olan bir olayı anlatayım sizlere. Her gün, ya çok sıklıkla genelde her gün demeyelim de cemaatimiz hep der ki ya hocam ne olur şu insanlara çorabı temiz giymeleri gerektiğini anlat. Hocam ne olur soğan sarımsak yiyenler gelmesin. Hocam ne olur sigara içen insan ağzını yıkamadan ya da sigaraya bir müddet ara vermeden girmesin içeri, perişan ediyor bizi diyorlar. Ben de diyorum ki ya cemaatin içinde tek tük olur o tür şeyler, önemli değil. Bir an şey olmuştur, bir daha denk gelmez. Bir gün bir yere namaza gittim. Allahu Ekber, namaza uyduk. İmam Efendi de Allah selamet versin uzun tuttu namazı. Azizim, yanıma birisi denk geldi ama belki bir yıldır çorapları yıkanmamış. Kokuyor. Bir namaz kılıyorum ama içimden şunu geçirdim. Ya Rabbi, acaba ne günah işledim de beni böyle cezalandırdın? Ya namaz boyunca bunu düşünüyorum. Acaba ne günah ne hata işledim diye. Neticede artık ikinci, üçüncü rekatteyiz. Arkadaş, adamın bir de midesi gaz yaptı. Bir gağırdı ama soğan, sarımsak, uf perişan etti beni. Eyvah dedim ya, arkam müsait olsa namazı bozup çıkıp camiyi terk edeceğim. Şimdi bu tür şeylere maalesef denk geliyoruz. Müslüman kişi temizdir. İmanın yarısı temizliktir. Yani şöyle bir şey nasıl mümkün olur? Bir camiye gelen Müslümana bu nasıl söylenir? Çorabın temiz olsun. Nereye geliyorsun kardeşim sen? Allah'ın evine geliyorsun. Niçin geliyorsun? İbadet etmek için geliyorsun. Bu bilinçtesin, bu akıldasın. Cenab-ı Hak sana bu nimeti bahşetmiş. Nasıl diyelim ya çorabını temizle de camiye gel diye? Nasıl diyelim o Müslümana ya kardeşim şu sigarayı caminin önünde söndürüp son nefesi bile dışarı üflemeden içeri girme. Ya namaza geliyorsun, insanların içerisine gireceksin. Ağız kokusuna tahammül edemeyen kişiler olur, bunların yanına denk gelirsin diye bunu nasıl anlatırız ya? Müslüman temizliğine çok dikkat etmesi lazım. Temizliğimizde zafiyetimiz varsa çevremize zarar vermekten başka yaptığımız hiçbir şey olmaz. O namazın, o ibadetin, o amelin bize katacağı hiçbir şey yoktur, olamaz. Yani Müslüman soğan yediği